Evet, merhaba arkadaşlar. Bu çizimde, bugünkü çizimde bunu yapacağız. Bu örneği yapacağız. Öncelikle bir tane düzlem seçeceğiz arkadaşlar kendimize. Hangi düzlemden seçsek, hangi düzlemden çizsek daha kolay, daha rahat olur diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda arkadaşlar öncelikle bir düzlem belirlememiz lazım kendimize. Ben bu düzleme baktığımda bana hangisi daha kolay geliyor? Gerçi fark etmez bu çizim düzlemi. Ben düzlemi bu yönde alıyorum. Bu yönde diyorum ki ben bir düzlem çizeyim ve başlayayım. Evet, şimdi geliyorum Solid'üme. Şöyle Solid'e geldiğimde bir önceki çizimimi ben buradan kaydetmeden çıkıyorum. Daha sonra yeni bir tane düzlem çizim deyip, yani SolidWorks belgesi dedim. Pa- parçadan seçiyorum. Daha sonra ön düzlem deyip buna sketch açıyorum. Sketch açtıktan sonra alıyorum line'ımı. Buna benzer işte bir tane çizim çiziyorum. Kaba taslak. SolidWorks'un avantajlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya. Diyorum ki tamam, geldik buraya, güzel. Buradan on iki, işte yüz on beş çizelim isterseniz. Diyorum ki buradan yüz on beş, işte buradan on iki, ölçülendirmem yapıyorum on iki ve yüksekliği altmış on iki. Şuradan altmış ve burası da on iki. Evet, gördüğünüz gibi bunu çizdim ve ekstrüzyon altmış milimetre uzunluğunda bir ekstrüzyon veriyor. Şöyle altmış milim. Tabii yönü yanlış. Ben yönü değiştireceğim. Şöyle de, tersine. Tamam, buna da onay verdim. Şimdi bunu çizdik. Dikkat ederseniz buradan bir kesinti var. O kesintiyi çizmeden önce şunu çizeyim. Şu daireyi. Dikkat ettimse bir, bir tane kare çizeceğim. Yani yirmiye işte elli bir tane kare çizip yüksekliğini de yirmi üç buradan, işte yirmi beş de buradan, e, yaklaşık olarak kırk kırk sekiz milimetre yukarıda bir tane daire çizeceğim. Yani bir tane e, kare çizeceğim açıkçası. Şimdi yirmiye elli dedik, bir tane kare çizeceğim. Şu düzleme şöyle dik bakıp şöyle şunun tam ucundan böyle ölçülendirelim arkadaşlar. yirmiye yirmiye kaçmış? yirmiye elli bir tane kare çizdim ve bunu yukarıya doğru ne kadarmış? yirmi üç buradan. İşte bunun yarı çapı, çapı elli ise yarı çapı da yirmi beştir. yirmi beş burada, yirmi beş burada, yirmi beş burada. yirmi beş, yirmi üç de burada. Toplamda kırk sekiz eder arkadaşlar. kırk sekiz bir ekstrüzyon vereceğim. Şimdi unsurlardan ekstrüzyon diyorum. Ve buna kırk sekiz dedik. Bir tane yükseklik vereceğiz. Ve radüsü yirmi beş olacak şekilde Radyüsü yirmi beş olacak şekilde bir şuraya bir de şuraya radyüs kıracağız. Buna da onayladım. Daha sonra geliyorum, bir tane de yirmi beş bunun merkezinde olacak şekilde. Şuna düzlem açıyorum. Sonra daireyi seçiyorum. Bunun merkezini seçeceğim. Tamam. Ölçülendirme geleceğim. yirmi beşte arkadaşlar çapı. Geliyorum. Şuradan yirmi beş diyorum. Ve onaylıyorum. Daha sonra ekstrüzyondan bunu boydan boya kesiyorum. Tamam. Şimdi bunu çizdik. Güzel. Şimdi buradan bir tane parça kesilmiş. Geliyorum. Şunu ön düzlemini seçiyorum. Diyorum ki abi şuradan tut. Tam şu kenara. Şurayı yok et. Şu parçayı bana şu parça lazım. Şu parçayı yok et. Diyorum ki unsurlardan ekstrüzyon. Şurayı kes ve onayladım. Evet, çizim bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Çizimimiz oldu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.